Bu aslında C N N Türk'te geçen cumartesi yeni başlayan programımızın jeneriği. Adı da AKUT Var, Hayat Var. Ee, biz de bu hafta boyunca bugün haber kuşağının on iki diliminde bu programımızla paralel olarak afetleri, afetlerde neler yapmamız gerektiğini Akut Derneği'nden uzman konuklarımızla konuşuyoruz. Bugün de konuğumuz Serhat Akbel. Hoş geldiniz yayınımıza. Dün e, Murat Bakan'la yangını konuşmuştuk. Bugün size seli soracağız. Geçtiğimiz günlerde Edremit'teki manzarayı gördük. Siz de Akut ekibi olarak oradaydınız. Ee, şimdi sel öncesi riskli bir bölgedeysek biz nelere dikkat etmeliyiz? Bunu konuşarak başlayalım isterseniz.
Evet. Öncelikle e, hani sel rotalarında, suların akış rotalarında, dere yataklarında binaların olmaması gerektiğini söylemek gerekiyor.
Nasıl önlemler alınabilir?
Ancak hani yapılmış var, e, değişen sistemler var. İşte bu kentsel dönüşümle birlikte mesela sadece depreme yönelik değil, bunları yaparken işte sel gibi diğer afetleri de, özellikle meteoroloji kaynaklı afetleri de planlamak gerekiyor ki e, görüyoruz işte Edremit gibi en güzel örneği en yakın zamanda oldu. E, daha önce hiç böyle bir şey yaşanmamış yerde dahi artık bu küresel iklim değişiklikleri yüzünden bu tarz problemlere de sel afetini de sık sık görmeye başlayacağız Türkiye'de. Buna yönelik hareketleri, yani hazırlıkları yapmak gerekiyor.
Evet.
Daha öncesinde e, sel bölgesine olabileceğini bildiğimiz bir yerde yaşıyorsak, evimiz buradaysa, değiştirme şansımız yoksa yapmamız gereken olası bir sel durumunda nereye kaçmamız gerektiği, e, tahliye rotalarımızı planlarken hani depremde yapıldığı gibi aynı şekilde sel olursa da şurada toplanacağız gibi bir planlama yapmak gerekiyor ki bu yerlerde mümkün olduğunca tepe, tepe üstü yerlerde seçmekte fayda var.
Yüksek
Evet. E, Türkiye'de deprem çantası olarak bilinen çanta ki afet hazırlık çantası, hayata devam çantası olarak planlamak gerekir bunları. Sel içinde içerisine birkaç malzeme, işte su ki su kaynakları hemen kirlenmeye başlayacaktır. Özellikle altyapı, işte kanalizasyon sistemleri, bunların tamamı kullanılamaz hale geliyor sel sonrasında. Buna yönelik işte su kaynağımızı olmayacağını planlayıp yanımıza yetecek kadar su veya benzeri ufak tefek hazırlıklarla evden tahliye olmak gerekiyor. E, yapılabilecek hazırlıklardan biri de kum torbası ki bunları hazırlayıp tutmak yerine oldu bakıyoruz dairemize, binamıza, bahçemize su giriyor. Hemen evdeki nevresim takımları olabilir, işte yastık kılıfları olabilir. Bunları kum torbası haline getirip içerisine toprak veya kum doldurarak bariyer yapmak için hazırlıklı olmakta fayda var. Öncesi için konuşuyoruz bunları.
Öncesi için. Şimdi tabii artık sel e, kendini hissettirmeye başladı.
Evet.
Genelde bodrum katlarda hemen su yükselmesi meydana geliyor sel anında.
Evet.
Şimdi Oradan önce evdeysek, yani öyle bir zemin kattaysak ya da bodrum kattaysak ne yapmalıyız?
Evet, ev, ev üzerinden.
Ee, bariyerlerden söz ettiniz ama ona da fırsatımız yok diyelim ki.
Evet, eğer önleyebiliyorsak evimize e, su girmesini engellememiz gerekiyor. Baktık enge, engelleyemiyoruz bunu. Su eve dolmaya başladı. Yaklaşık on on beş santimlere bilek seviyesine gelmeye başladıysa hemen elektrik tesisatımızı kapatıp eğer evden dışarı çıkabiliyorsak dışarıya, çıkamıyorsak daha üst katlara tahliye olmamız gerekiyor. Ee, ne kadar yukarı çıkarsak suyun gelmesi gecikecektir ama yapabiliyorsak, eğer dışarıdaki su yoğunluğu fazla değilse, işte on beş yirmi santimlerde akan, hızlı akan bir su yoksa dışarıda, dışarıya tahliye olmalıyız. Eğer çıkamıyorsak dışarıya, üst katlara çıkıp yardım ekiplerinin bize gelmesini bekleyeceğiz.
Suyla ilgili ne söyleyebiliriz? Yani selde ne kadar su gördüğümüzde bir bunun ölçüsü var mıdır?
Evet.
Artık tehdit altındayız.
Yaklaşık on beş santim diyoruz ama bunu ölçmek zor tabii akan suda.
Hı hı.
Bilek seviyesi olarak bunu e, düşünebiliriz. Bilek seviyemize gelen bir akan su hızla, belli bir hıza ulaştığı zaman bizi rahatlıkla içine devirebilir ve düştüğümüz anda da kontrolümüzü kaybedeceğimiz için kesinlikle ve kesinlikle sel sularına girmememiz gerekiyor. E, herhangi bir şekilde karşıdan karşıya kısa bir mesafe bile olsa buradan geçersek kurtuluruz diye düşünüp onun içerisinde yürümememiz gerekiyor. Eğer evimizin önünde böyle bir akıntı varsa ve bu bilek seviyemize yaklaşık olarak geliyorsa hemen dışarı çıkmak yerine üst katlara tahliye olmamız gerekiyor.
Zaten seviyeyi kestiremiyorsak hiç adım atmamak gerekiyor.
Hiç, kesinlikle. O zaman çünkü bilmediğimiz bir yerse, mesela arabayla gidiyorsak, yoldaysak, bilmediğimiz bir yerse kesinlikle devam etmememiz gerekiyor.
Evet. Peki dışarıdayız. Dışarıda şimdi suların e, kabardığını görüyoruz ya da e, akıştı, aktığını görüyoruz.
Evet.
Araçtayız. E, o zaman ne yapmalıyız? Bir anda ortasında kaldık.
Yani yaklaşık gene burada hani santim söylersek otuz santimlik bir su ki tekerleklerin hemen üst kısmı jant seviyesine geldiğini gördüğünüz anda araç sürmeyi bırakmanız gerekiyor. Çünkü otuz santimden sonra su belli bir hıza ulaşırsa arabanızı da sürükleyebilir veya bilmediğiniz bir çukur olabilir, rogar kapakları çıkmış olabilir. Arabanızı bunların içerisine düşürme ihtimali var. O yüzden suyu görmüyorsak, bilmediğimiz bir yerse, ki bildiğimiz yerde de aynı şey başımıza gelebilir, kesinlikle arabayı sürmüyoruz. Kuru bir bölgeye su ve e, diğer şeylerden korunabileceğimiz, özellikle elektrik direkleri.
Arabadan çıkmaya çalışıyor muyuz? O mesela o yükseklikte.
E, suyun içerisinde suyun içerisinde değilsek çıkmaya çalışıyoruz ama belli bir seviyenin üzerinde suya girdiysek zaten arabanın içinde durmamamız gerekiyor. Eğer arabanın içerisinde kalırsanız çıkamama şansınız var.
Evet.
Hemen tahliye olmanız gerekiyor. En önemlisi burada suya hiç girmemek. Suya girdikten sonrasını konuşmak, orada büyük problemler var. Hiç suya girmeyeceğiz. Belli bir oranda olduğunu hissettiğimiz gibi hemen sudan dışarıya çıkacağız.
Nasıl? Mesela şu görüntüde e, araçtan kaydedilmiş görüntüler bunlar.
Evet, doğrudur. Bu, bu seviyelerde artık su aracı sürükleyebilir. Az önce söylediğim gibi bilmediğimiz bir çukur veya herhangi bir yerinden çıkmış olan bir kapak daha büyük tehlikelere neden olabilir.
Burada araç zannediyorum e, algılayabildiğimiz kadarıyla görüntüden ilerlemeye çalışıyor bu su içerisinde.
Devam ediyor araç. Ee, belki hani anlık bir baskın olabilir.
Evet.
Kenara çıkmaya çalışıyor olabilirler ama yapılmaması gerekiyor. Mesela şurada yan tarafta görülen yere yanaşılıp hemen araçtan tahliye olunabilir. Çünkü aracı sürüklemeye başladığında e, pek şansımız kalmayacak bununla ilgili. Çünkü içerisinde kalacaksınız. Öyle sürüklenen bir araçtan da tahliye olmak kolay bir şey değil.
Peki ee, sel tabii anında yapmamız gerekenlerden söz ettik. Bunun dışında selde dışarıda, aracın dışındayız da bir araçta değiliz.
Evet.
Yakalandıysak mutlaka yüksek noktalar hedef olmalı galiba.
Mümkün olduğunca yüksek noktalara gitmeliyiz. Suya kesinlikle girmememiz gerekiyor. Özellikle e, ıslanmak problem yaratabilir burada. Özellikle hipotermi gibi e, veya başka sağlıkla, hijyenle ilgili problemler. Sel suyun içerisinde çünkü kanalizasyon sistemine karışıyor, farklı şeyler oluyor. O yüzden mümkün olduğunca hem hijyen açısından hem de suya kapılmamak amacıyla suyla mümkün olduğunca temasımızı sağlamadan hemen yüksek bir yere çıkıp gidemiyorsak yardım ekiplerinin gelmesi için yardım istememiz gerekiyor. Burada şuna da bir parantez açalım. E, gerekmedikçe, acil olmadıkça cep telefonlarımızı veya normal telefonlarımızı kullanmamamız gerekiyor. Çünkü ihtiyacı olan kişiler, bu aynı şey depremde de geçerli, yangında da geçerli, sel için de geçerli. Her afet durumunda telefonlarımızı gereksiz yere meşgul etmememiz gerekiyor.
Bir de köprülerle ilgili bir uyarı iletmek lazım.
Evet, en önemli konulardan biri ki bununla ilgili yaşanmış İstanbul'da e, kazalar var hatırlayabileceğiniz.
Onu da aktaralım. Evet.
E, sel anında köprünün üzerinde durup, bu çokça yapılan bir şey. Özellikle Türkiye'de durup seyretmek akanı veya başka bir kazayı. Köprü üzerinde olduğumuzda su seviyesi ani bir artış yapabilir. O anda örneğin dere yatağının üzerindeki bir köprüden bahsediyorsak e, yukarıda baraj olabilir, onun kapakları açılmış olabilir, tahliye edilmesi gerekebilir fazla basınçtan dolayı. O yüzden köprülerin üzerinde durmak gerekiyor çünkü ani bir yükselmede direkt suyun içerisinde kalacaksınız ki bu Edremit'te son yaşanan e, sel olayında bizim ekibimiz hemen köprünün yakınında kalan bir araçtan bir kişiyi tahliye etti.
Hı hı.
E, gene o da köprüden araçla geçmeye çalışırken yaşanmış olan bir kaza. Bu tarz durumlarda köprüleri kesinlikle kesinlikle kullanmamamız gerekiyor ve üzerinde durup özellikle izlemek ki en çok yaşanan kaza budur. Bunları kesinlikle yapmamamız gerekiyor.
Peki oldu maalesef biz bu akıntıya kapıldık diyelim, araçsız böyle bir şekilde sel suyuna ayağımız girdi ve bizi aldı sürüklüyor.
Evet. Evet.
Ne yapabiliriz kendimizi kurtarmak için, teknik var mıdır?
Vardır. Ee, öncelikle yani sakin olmaya çalışmanız gerekiyor ve yüzmeye çalışmamanız gerekiyor. Yani bu yüzüstü normal bildiğimiz kulaç atarak yüzme yerine sırt üstü yatıp ayaklarınız önde kendinizi bırakacaksınız ve mümkün olduğunca suyun üzerinde durmaya çalışacaksınız.
Kendimizi bırakacağız.
Bulabiliyorsanız batmayan, yüzen bir malzemeyi tutup ona sarılmakta fayda var. Çünkü suyun içerisinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. iki bin dokuzdaki İstanbul'da yaşanan seli hatırlayın, tırlar sürükleniyordu. Suyun altında herhangi bir şey olabilir ve ayaklarınızı önde tutarak karşınıza çıkabilecek herhangi bir malzeme ayaklarınızla iterek veya çarparak kendinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz ve akıntı çok fazlaysa çıkamıyorsanız sabit duran bir nesnenin, mesela az önceki o sel görüntüsünde ağaç vardı örneğin, en güzel örneklerden biri.
Evet, evet.
Sabit bir nesnenin arkasındaki su akıntısı azalacaktır. Kendimizi onların arkasına atmaya çalışıyoruz. Daha sonra akıntıya göre kendimizi ayarlayıp yüzerek kıyıya doğru çıkmaya çalışacağız ama mümkün olduğunca hızlı bir şekilde akıntının azaldığı noktada kenara çıkmamız gerekiyor. Çıktığımız anda da üzerimizdeki kıyafetlerden hemen kurtulmamız gerekiyor. Özellikle soğuk havalarda hipotermi tetikleyici bir unsur ıslak kıyafetlerle durmak ve hijyen açısından da bir an önce onlardan kurtulup temizlenmekte fayda var.
Peki şimdi e, biz kuru bir noktadayız, kıyıdayız ama Sürüklenen birini görüyoruz.
Evet.
Ona nasıl yardım edebiliriz? Önümüzden geçiyor gidiyor.
Evet. Kesinlikle ve kesinlikle suya girmiyoruz.
Tamam.
Bu en önemli nokta. Suya kesinlikle biz girmiyoruz. Çünkü kendimiz de kazazede durumuna düşebiliriz. Bulduğumuz bir dal olabilir veya yüzen herhangi bir malzeme olabilir, damacana olabilir. Herhangi bir orada bulduğumuz batmayan bir malzeme hemen onu atmaya çalışıyoruz. Bir dal veya bir ip parçası uzatıyoruz. Ve burada önemli olan konu o ipi e, suda kalan kişiye attığımızda diğer ucunu kendimize sabitlemiyoruz. Çünkü herhangi bir şey gerçekleşebilir, ayağımız kayabilir, sel suyu artabilir, bizi de alıp götürebilir.
Bizi de alabilir.
Bir şekilde dışarıdan müdahale ederek dış, kenara almaya çalışıyoruz. Gene aynı şekilde kendimiz düştüğünde olduğu gibi dışarı çıkardığımızda üzerindeki ıslak kıyafetlerden kurtarıp bir an önce hijyenli bir hijyene oluşturmak için mümkünse sağlık kuruluşlarına, yoksa temizlenerek bir şekilde onu o sel suyundan arındırmamız gerekiyor.
Peki sel sonrasında da dikkat edilmesi gerekenler var. Evet, sel çekildi, o sular çekildi ama sonra e, tabii ki gerinde, geride bıraktığı tahribatla biz karşı karşıya kalacağız.
Evet. Doğru.
Yaşam e, koşulları açısından, sağlık açısından neye dikkat etmeliyiz? Kısaca onu da alalım.
Kısaca anlatayım hemen. Binalara geri girerken özellikle binamızı kontrol etmemiz gerekiyor. Su da binaları yıkabilecek bir gücü oluşturabilir. Özellikle akan sular binaların taşıyıcılarının alt katlarında problem yaratmış olabilir. Binamızın güvenli olup olmadığını mutlaka kontrol edeceğiz.
Evet.
Bina içerisine girdiğimizde e, gaz tesisatımızda kaçak olabilir. Bu yüzden kesinlikle kibrit veya çakmak kullanmıyoruz. Varsa el fenerleriyle veya işte cep telefonlarında artık hepsinde hemen hemen var. O tarz ışık kaynakları kullanıyoruz. Herhangi bir çakmak, kibrit kesinlikle yok. E, kontrol edip tesisatlarımızı, elektrik tesisatımızı mutlaka kontrol ettikten sonra açmamız gerekiyor. Çünkü içerisindeki giren su veya binamızın içine sürüklenen başka malzeme tesisata zarar vermiş olabilir. Mümkünse uzmanlar eşliğinde bunları yapmakta fayda var. Yoksa bir kontrol yapıp ondan sonra bir daireye girmek gerekiyor. Sigorta yaptırmış olmamız gerekiyor bir kere. Çünkü bunlar artık çok çok yaşanacak şeyler ve bunların hepsini önlem almamız gerekiyor. Bunun dışında kullanım sularından da bahsetmek lazım. Çünkü altyapı tamamen hasar gördüğü için evimizde, dairemizde veya dışarıda bahçemizde akan suları mutlaka en az on dakika kaynatıp daha sonra kullanmak gerekiyor. Kaynatma şeyin şansımız yoksa da kokusuz, parfümsüz olan e, çamaşır sularından bir kova içerisine iki damla damlatarak bunları temizlik için kullanabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz Serhat Akbel, yayınımıza katıldığınız ve bu önemli bilgileri verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Biz AKUT'tan konuklarımızı ağırlamaya devam edeceğiz. Konuşacağız daha depremde ne yapabiliriz, mahsur kalınan noktalarda nasıl acaba e, hayata tutunabiliriz, e, nasıl davranmak gerekli. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Kısa bir ara verelim şimdi. Çok teşekkür